Arkadaşlar, ben Yiğit. Bee Swarm Simülatör'ün yanlış hatırlamıyorsam yedinci bölümündeyiz ve büyük bir gelişmemiz var. Evet, şu gördüğünüz salyangozu abartmayayım ama yaklaşık bir haftadır falan, bir iki haftadır kesmeye <laughs> çalışıyorum ve sonunda ve sonunda beş bine getirdim canını. Ve bakalım. <laughs> Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ölmeden önce bir kalp alsak, kalp jetonu. Heh. Şimdi şöyle yapacağım. Canı bin kaldı ya. Şuradan bir tane kalp jetonu alalım. Uzun süredir uğraşıyorum. Canı şey olmuyor bu arada. Resetlenmiyor. Şey oluyor, kaydediliyor. Full aynı canda kalıyor. otuz milyon mu otuz milyar mı artık kaç canı varsa. bir iki haftadır uğraşıyorum yani, uzun bir süredir. Bugün artık evet, kalp jetonu da aldık. Haydi. bin yüz yirmi üç canı kalmış arkadaşlar. Çok heyecanlı. Acaba ne verecek? dokuz yüz, sekiz, yedi yüz, beş yüz, iki yüz, yetmiş bitti. yüzde bir go on dört falan. Alalım. Ne verdi? Evet. Bir tane snow case. altı yüz yetmiş bir falan. Çok bir şey vermedi ama şu yüzden çok bir şey vermedi. Bayağı uzun sürdü. Bayağı da vermiş. Ne verdi ki? Bir saniye. Rhino Battle falan. Heh. Yenilgiye uğramış yağma salyangozu. Artı beş yüz savaş noktası. seksen dört bin bal. Bir tane yıldız jöle. elli bilet. on ginger beard. Bir tane on tane tutkal. Bir tane enzim. yirmi beş trade. on rajeli. yüz tane gumdrop. Bir tane sihirli fasulye. Bir tane amulet verdi. otuz bir milyon bal verdi. Çok güzel. Bu kadar. Şu yıldız jöleyi basalım. on tane trade, şey, on tane trade yani. on tane de Ginger Beard verdi. Evet. Ne vereceğiz? Ne vereceğiz? Şuna verelim. Buzlar ya. Hediye edilmiş <laughs> Stubborn Bee. Şu on tane şey vereceğim. Az önce şey yaptım. seksen tane mi ne vardı? Yok, otuz tane vardı. E, on taneye falan şu temel arayı koydum. Ona bastım, on tane de falan tuttu. Hep hepsi yüzde bir ihtimalle. Sonra şeye bastım şu e, Baby Bee'ye. yüzde yirmi beş ihtimalle falan o yandı. Bakalım olacak mı? Bismillah. Olmadı. Neyse.
Evet, bu kadar. Kestik. Ben bayağı bir şey ümit etmiştim ama o kadar da şey yapmadı. Çünkü çok uzun sürdü kesmemize, o da var. Bu arada bu adam nasıl bir şey ya? Bir sürü şey var. Yani on dokuz, on sekiz bir sürü vektör arası var. Bir de şey gifted vektör. Düz vektör de değil. Bunun tekrar doğmasına dört gün on saat var. Bizim dört gün dokuz buçuk saat. Şimdi bizim Witches Bee'miz olduğu için, yani gifted Witches Bee'miz olduğu için yüzde on beş mine daha kısa sürüyor doğmaları. O yüzden muhtemelen. Yani dört gündür de bize dört üç gün sürür diyordur yani. Bu doğmuş, bu, bu doğmuş. Bunu bir keselim. Witches Bee Rose White. Al işte. iki saniye sonra da olsan olurdu. Şimdi gitsek muhtemelen keserler biz gidene kadar. Bir tane bir kalp jetonu alsak. Bir tane kalp jetonu al. Bir tane al. <laughs> Artık çok geç. Şunları bir toplayalım. Bayağı da bir şey verdi ha. Arada hala Witches Bee kesilmemiş. Gidelim. Witches Bee'yi de keselim bari. Boşa gitmesin. Ne vermiş? Ee, evet. kırk iki bin bond üç üç yağ, bir sihirli fasulye, bir karınca geçidi, bir zencefil ayı, yirmi tane moon charm, bir tane mikro convert, beş royal on bilet, bir enzim, elli bilet, sekiz milyon bal var. Arada bayağıdır bilgisayarım kasmıyorum az. Kasmıyorum değil de şeyi uğraşıyordum. Bu salyangozu kesmek için. Kestik artık, ne yaparım bilmiyorum. Kasar mıyım, bırakır mıyım? Kasarım da şu an kasar mıyım ondan şüpheliyim. Bayağıdır video gelmiyor. Bayağıdır şeyim. Salyangozu <laughs> kesmeye çalışıyorum dediğim gibi. Neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun. Biraz kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Belki Clash Royale videosu gelebilir. Hafta sonuna doğru falan. Kasabilirim belki. Şimdilik kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.